Aa!
Günaydın hayatım.
Hayatım mı? Sen bana hala utanmadan hayatım mı diyorsun Ekrem?
Aslı yeter artık. İnan bana o ya, günahımı alıyorsun.
Ah, merak etme. İstediğim kadar günahını alayım. Sende kalan günahlar sana bir ömür boyu yeter.
Karıcığım neden inanmıyorsun bana? Hayatımda senden başka biri yok.
Biliyorum. Hayatında benden başka biri yok. İkisi var. Tabii benim bildiklerim bunlar. Bilmediğim kim bilir daha neler var.
Aslıcığım yok öyle bir şey.
Hiç boşuna konuşma Ekrem'cim. Kendi gözlerimle gördüm beni boynuzladığı kadınları. Boynuzlarım yüzünden şapka takamıyorum ben.
Ah, ah şu kadınları bir de ben görsem ah.
Ah, demek özledin ha Ekrem'cim. Merak etme, yakında görürsün.
Hayır o anlamda değil. Ay benim çok ağrıyor.
Ah canım benim, belin mi ağrıyor? Beter ol.
Karıcığım madem yatağa yatmama izin vermiyorsun, bari salondaki kanepede filan yatayım.
Hayır, gözümün önünde olacaksın Ekrem. Ha, gece yarısı sevgililerini özler de kaçıp gidersin belki.
Karıcığım benim sevgilim filan yok.
Of Ekrem'cim, o kadınlardan herhangi biriyle bir ilişkin olmadığını ispat edinceye kadar burada yatacaksın. Bunu kafana sok.
Ama...
Aması filan yok. <laughs> Ekrem'cim bunlar iyi günlerin. Hindistan'dan sipariş ettim, çivili yatak geliyor.
Tamam anlaşıldı. Nasıl yapacağımı şu anda bilmiyorum ama bir şekilde yanıldığını ispatlayacağım sana. Aslıcığım bari şimdi biraz masaj yapsan. Ha?
Masaj. Sevalciğin yapsın sana masajı ha? İri yarı, güçlü kuvvetli kız değil mi? Genç de. Yanında bir de kek yapar. Oh değme keyfine.
Yine mi başladı bu kek muhabbeti? Kek de ne demekse. Günaydın çocuklar.
Günaydın amcacığım. Ne oldu? Hasta mısınız biraz?
Yok biraz belim ağrıyor o kadar.
Geçmiş olsun. Ters bir hareket mi yaptınız?
İşte.
Ya sorma. Öyle ters bir hareket yaptı ki bel ağrısıyla kurtulsa iyi.
Aslıcığım şimdi çocukların önünde.
Ay aman tamam. Kıvılcım hadi kızım kahvaltıya bekliyoruz. Müstesna sen de getir artık bizim kahvaltıları.
Getirdim Aslı Hanım.
Ha, ver bakalım.
Müstesna. Ortaya kahvaltılık koymayacak mısın?
Aslı Hanım böyle emretti Ekrem Bey.
Evet bundan sonra böyle. Alakart sistemden vazgeçtim. Tabildot usulü. Evet. Artık bundan sonra sofraya ne geldiyse silip süpürelim. Nasıl olsa parasını biz vermiyoruz devri bitti, bitti.
Aslıcığım neler söylüyorsun Allah aşkına?
Tabii tasarruflu davranmamız lazım çocuklar. Sonuçta amcanızın baktığı tek ev burası değil.
Aslı şimdi çocukların önünde çok lüzumsuz.
Ay tamam tamam ama bundan sonra böyle. Tabildot usulü. Hem daha sağlıklıymış.
<laughs> Madem daha sağlıklıymış.
Abla, tabildot ne demek?
Çocukların yemediği bir şey herhalde. Baksana.
Aslıcığım, çocukların tabldot kahvaltısı nerede?
Aman canım geliyor, çatlamayın. Müstesna, çocukların kahvaltısını da getiriver.
Getirdim Aslı Hanım.
Hadi bakalım, kahvaltılarınız da geldi. Buyurun, afiyet olsun çocuklar. Ne oldu, beğenmediniz mi?
Yo, çok beğendik. Çok teşekkürler Aslı yenge.
Sadece bugün dişimizin kovuğunun doğum günü olduğunu unutmuşuz. Ondan şaşırdık.
Aslıcığım, çocuklar bu kadarcık şeyle nasıl doyacak?
E ne yapalım canım? Onlar da elin sümüklü sokak çocuklarına koca güzelim villaları bağışlattırırken düşüneceklerdi. Sermet dedenin ondan kendileri için hiçbir şey istemediler.
Aslıcığım sakin ol Allah aşkına. Bir bu tabağa bak, bir de çocukların tabağına bak.
Ay haklısın Ekremciğim.
Elbette haklıyım.
Haklısın. Sen bunu hak etmiyorsun çünkü. <laughs> Yani bunları yersen tıkanırsın. Öğleden sonra kek yiyecek halin kalmaz senin. Çocuklar yesenize, ne bakıyorsunuz öyle? Arkanızdan ağlarlar bak. Hadi.
Çocuklar, yengenizin kusuruna bakmayın. Bana biraz kızmış galiba. Arada da siz kaynadınız. Ben size yoldan yiyecek bir şeyler alırım.
Önemli değil Ekrem amca. Bunu bulamayanlar da var.
Oh, çok güzelmiş. <laughs> Ay, ay müstesna, tabağı mı yağladın sen, ne oluyor böyle?
Dişim. Ay ya dişçiye gitmek zorunda kalırsam? Of.
Ay, ay Kıvılcım, gel canım şöyle otur, dikilme öyle ayakta hadi.
Ben pek aç değilim aslında Aslı.
Aa, olur mu canım, bir şeyler atıştırsaydın. Aa, Kıvılcım sen niye öyle yanağını tutuyorsun bir tane?
Yok bir şey Aslı, ben dilimi ısırdım da ondan. Yani neyse ben arabada bekleyeyim bari. Bunlar da oyalanmasınlar da bir an önce gidelim okula.
Merak etme, oyalanacak bir şey yok zaten tabağımızda.
Hadi çocuklar kalkalım. Aslıcığım sana da teessüf ederim, aç açına kaldırdın bizi sofradan. Hadi.
Ay hadi be, Nazlı mısın nesin? Bırak naz yapmayı da çabuk ol. Senin yüzünden okula geç kalacağım.
Hadi.
Ay şuna bak, hala oyalanıyor. Uyuşuk ne olacak?
Hadi Kıvılcım abla, çok konuşuksun, seni bekliyoruz.
Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum.